Görmezden gelindim, sonra yok sayıldım. Verdiğim ifadeler değil de ben kendim sorgulandım. İçeride olduğu gibi yani bu acılı halimle bile beni suçladılar. İşte sen neden içeriye gittin de Ayşe'nin ayakkabılarıyla aşağıya indin diye. Sanki olayı ben yapmışım gibi saptırmaya çalıştılar. Ama zaten yukarıya çıktığımda orada da ses kaydı vardı. Ayşe'nin ayakkabılarını neden aldığımı falan hep ses kaydında geçiyordu. Biz bunu da sunduğumuzu söyledik. Dosyalar birleşti. Bu bizim yararımıza olan bir şey. İki dosya Cemil'le birlikte yargılanacak.
Hı hı. Cemil Koç için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istendi. Ne bekliyorsunuz ceza olarak? Son kararı yine hakim verecek.
Yani hangi ceza olursa olsun bizim için en azı olur. Çünkü yani en fazlasını istiyoruz biz Cemil için.
Hı hı.
Hiçbir şey yeterli olmayacak. Ama ağırlaştırılmış müebbetle yargılanması da bizim en azından içimizi biraz rahatlattı, bize biraz umut verdi. Onun dışında aynı şekilde Ecegül olayı, Ecegül'de adalet tecelli etseydi, Cemil tutuklansaydı, her şey, bütün deliller ortaya konsaydı, o zaman Ayşe bugün hayatta olacaktı, bizim yanımızda olacaktı.
Evet.
Ben burada sizin herkesin karşısında adalet diye haykırmayacaktım. Ben de diğer arkadaşlarım gibi okuluma gidecektim. Yanımda kardeşim olacaktı. Öyle biz hayatımıza devam edecektik. Ama işte oradaki gerekli Diyarbakır'daki hakimler, savcılar, kim varsa onlar da sorgulanmalılar. Bugün Ayşe hayatta değilse birçok kişinin sebebi var. Onun dışında söyleyeceklerim.
Buyurun.
Benim bir sorum olacak. Sanık avukatınıza içeride bir tepkiniz oldu. Ben mi öldürdüm kardeşimi, ben mi buna yardımcı oldum diye.
Evet.
Bununla ilgili tepki vermenizin sebebi hangi beyanıydı?
Ayşe'nin ayakkabılarıyla neden dışarıya çıkmam? Neden saatleri çelişkili söylemem? Kusura bakmasınlar, ben bu kadar delil toplarken saatleri de birleştirip onlara tam detaylı veremediğim için, kendileri bulamadığı için ben özür dilerim o zaman onlardan. Beni bu yönden suçladılar. Sanki ben kardeşime zarar verebileceğimi ben kendim istemişim gibi. Ama ben orada söylediğim gibi önce beni sorgulayacaklarına kendilerini sorgulasınlar, vicdanlarını sorgulasınlar, yaptıkları işi sorgulasınlar. Daha önce Ecegül'deki hakimler, savcılar yaptığı işi sorgulasınlar, tecrübesizliklerini sorgulasınlar, iş bilmezliklerini sorgulasınlar. Ondan sonra gelsinler desinler ki bu kız tek başına bir şeyleri yapmaya çalışmış, bu kadar şey toplamış, bizim işimize yarayacak şeyler bu kızın sayesinde bütün bunlar göz önünde bulundurmuş diyeceklerine geldiler bir de üstüne benim vicdanımla oynadılar. Benim en yaralayacağı kendimi sorguladığım yerlerden sorguladılar. Ben elimden geleni yaptım. Ayşe için hala yapmaya devam ediyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ayşe rahat uyusun diye sadece.
Anneniz şu an burada ama belki burada değil, bilmiyorum. Aileniz ne hissediyor? Ailenizin isteği nedir?
Ailem çok üzgünler. Herkes yani hala ilk günkü gibi, çünkü biz bir dosya açılmadan diğer bir dosya açılıyor. Biz mahkemedeyken farklı bir dosya açıldığı söyleniyor. Mesela tam diyoruz bir şeyleri hayat devam ediyormuş. Başka bir şey çıkıyor. Ayşe'nin sonra bizim için hayat tekrar duruyor. Aynı şeyleri tekrar hissediyorum. Ayşe zaten Ayşe benim. Ben Ayşe'yim. Biz aynı bedeni taşıyoruz. Aynaya her baktığımda onu görüyorum zaten. Bütün evdeki aynaları kapattım. Her şey kapalı. Kendime bakamıyorum. Aynalara bakamıyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Bunun sorumlusu hangisi? Kim? İçeridekiler mi, dışarıdakiler mi? Savcılar mı, hakimler mi? Yoksa geç kalan adalet mi? Hangisi bilmiyorum.
Sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Tamam. Çok teşekkür ederim. Tekrar başınız sağ olsun. Ad soyad önce alabilir miyiz?
Avukat Şafak Tapınç.
Tamam.
Bugün müvekkil Esra Tokyaz'ın ifadesinin sızdırılmasına ilişkin Küçükçekmece 7 Asliye Ceza Mahkemesi'nde ikinci celse görüldü. Bu celsede mahkeme sanıkların kasten öldürmeye yardım etme eylemiyle fiili irtibatlı olabileceklerine dair bir değerlendirme yaparak dosyada görevsizlik kararı verdi. Dosya Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilecek.
Hı hı.
Daha sonra 29 Aralık'a sanık Cemil Koç'un da aralarında bulunduğu dosyayla ilgili bir duruşma görülecek. Bu duruşmada bugünkü sanıkların orada tekrardan yargılanması söz konusu olabilecektir. Bugün aynı şekilde tutuklu bulunan sanığın tutukluluk halinin devamına, adli kontrol uygulanan sanığın ise adli kontrol hükümlerinin uygulanmasının aynen devamına karar verildi. Şu an söz Küçükçekmece 2 Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sağ olun. Siz? Tamam.
Hatice Hanım'dan da alalım. Can, sen de fotoğrafla.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.